Eğilin beyler.
Yere eğilelim.
Mikrofonları birleştirelim, bazı mikrofonları.
Abi şöyle biraz daha açılalım, bırakalım abi.
O tarafa gitmeyin artık.
Beyler, beyler.
Ha Sercan.
Hazır mıyız?
Herkes tamam mı?
Mikrofonu döndü. Devrim abi mikrofonu döndü. Tamam.
Evet. Değerli arkadaşlar. Dün akşam oynanan Ankaragücü Çaykur Rizespor arasında Süper Lig maçı sonrası kendini bilmez caniler tarafından FIFA kokartlı hakemimiz Halil Umut Meler çok kötü ve insanlık dışı bir saldırıya uğramıştır. Bu saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Halil Umut Meler'in sağlık durumunu yakından takip ediyoruz. Değerli hakemimize acil şifalar diliyoruz. Yönetim kurulumuzla uzun bir toplantı gerçekleştirdik. MHK Başkanımız da şu anda yanımızda. Bugün bu alçak saldırıyı yapanlar sadece Halil Umut Meler'e yapmadılar. Bugün bu insanlık dışı alçak saldırı Türk futbolunun tüm paydaşlarına yapılmıştır. Bugüne kadar hakemleri hedef göstererek hakemlere yönelik suça teşvik eden herkes bu aşağılık suçun suç ortağıdır. Kulüp başkanlarının, yöneticilerinin, teknik direktörlerin, futbolcuların ve televizyonda yorumculuk yapan hakem yorumcularının hakemleri hedef gösteren ve özellikle hakemleri kamuoyunun önüne atan bütün bu alçak saldırıya zemin hazırlayan müsebbibildirler. Yıllar önce olmuş olayları sanki bugün olmuş gibi tekrar tekrar olayları gündeme getirerek özellikle hakem olaylarını herkes bu çirkinliğin sorumlusudur. 5 yıl önce, 4 yıl önce, 10 yıl önce, 12 yıl önce olmuş olayları sanki bugün olmuş gibi hakemlerle ilgili olaylar kulüp başkanları tarafından, sosyal medya tarafından gündeme getiriliyor arkadaşlar. Bu insanlık dışı saldırının sorumlularının ve azmettiricilerinin hakkında devletimizle eşgüdümlü olarak hak ettikleri tüm cezai işlemler uygulamaya başlamıştı. Sorumlu kulüp ve kulüp yöneticileri Halil Umut Meler'e yapan saldırıda bulunanlar, tüm suçlular en ağır şekilde cezalandırılacaktır. Aynı şekilde buna sebep olan kulüpte.
Ve Türkiye Futbol Federasyonu olarak acil bu saate kadar toplantımızı gerçekleştirdik. Ve tüm liglerdeki maçları süresiz olarak erteledik. Hepinize bu saate kadar beklediğiniz için teşekkür ediyorum. Ama bu yapılan saldırı Türk futbolu adına maalesef çok şanssız ve utanç gecesi. Türk futbolunun bunları hak etmediğini düşünüyoruz ve artık yeter diyoruz, yeter. Her gün bir hakemi suçlamak, her gün bir konuda bir açıklama yapmak yeter artık arkadaşlar. Hepinize görev düşüyor. Hakemlerimiz de bir insan. Hakemlerimizi mutlaka hatalar olabilir. Onlar da insan. Ama bu kadar da tekmeler atacak şekilde, yumruklar atacak şekilde hiçbir insana yapamayız. Bırakın hakemi. Onun için son verelim artık. Lütfen tüm kamuoyuna, tüm sosyal medyaya, tüm hakem yorumcularına, tüm kulüp başkanlarına ve tüm teknik direktörlerine, saha kenarında hakemin, dördüncü hakemin başını beynini yiyenlere sesleniyorum buradan. Lütfen yeter artık. Türk futbolunun marka değeri daha fazla düşürmeyelim. Dünyaya Türk futbolunu rezil etmeyelim. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Başkanım, Halil Umut Meler'in bıraktığına yönelik iddialar var.
Şu anda biz yönetim kurulumuzla yarın hakemimizi ziyaret edeceğiz.
Başka hakemlerle ilgili bir bilginiz var mı?
Geçmiş olsun dileklerinde bulunacağız. Hem MHK başkanımız hem ben, yönetim kurulundan arkadaşlarımız. Önce hakemimizin sağlığı her şeyden önemli.
Şu an konuştunuz Sayın Başkanım. Şu an konuştunuz mu?
Çünkü bir çatlak var şu anda kemiğinde. İnşallah daha büyük bir sıkıntı yoktur. Öncelikle bizim hakemimizin sağlık durumu çok önemli. Bu konuları daha sonra, şimdi olay çok sıcak. Biz inşallah önemli olan Türk futbol camiasının bu konuda tepkisini göstermesi. Birlik olmalıyız. Bu şekilde yaparak hiçbir yere varamayız. Türk futbolu bunları hak etmiyor. Önemli olan konu ne biliyor musunuz? Spor nedir? Dostluktur, kardeşliktir. Futbol maçları bir savaş değil. Sonunda ölüm yok. Bir takım belki şampiyon olacak, bir takım belki küme düşecek. Ama bütün takımlar aynı anda şampiyon olamaz. Bunu hepimizin idrak etmesi lazım. Bunun tüm suçlusunu hakemler, MHK, Futbol Federasyonu yeter artık.
Herkesi sorumluluğa davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Sayın İvanoğlu da bir açıklama yapmak ister mi efendim?
Buyurun, buyurun başkanım.
Sayın Başkanım yanında efendim çok teşekkür ediyoruz.
Bu sizin belki adına lütfen.
Arkadaşlar geri.
Sayın Başkanım biraz ortaya geçebilir misiniz?
Geri. Deniz abi geri.
Gecenin şu saatinde değerli basın mensupları sizlerle böyle bir açıklama yapmaktan büyük üzüntü duydum, ifade etmek istiyorum öncelikle. Sayın Başkanım, Sayın ve Yönetim Kurulu üyelerimiz, çok değerli hakemimiz Halil Umut Meler ki Türk hakemliğinin en önemli noktasında, dünya hakemliğinin en önemli noktasında, UEFA'da, FIFA'da elit hakem kategorisinde, Euro 2024'e gitmesini arzu ettiğimiz bir kardeşimizin başına böyle bir menfur saldırının gelmesinden dolayı büyük üzüntü duyuyoruz. Ve buna sebebiyet veren kulüplerimizin, yöneticilerimizin bir defa daha biz ne yaptık diye düşünmelerini bekliyoruz. Ve bu olayı, bu menfur saldırıyı da şiddetle kınıyoruz, lanetliyoruz. Bununla ilgili elbette Futbol Federasyonumuzun, kurullarımızın, Türk adaletinin, kanunların önünde hesap vereceğini de ümitle bekliyoruz. İnşallah bu konuda gereken adalet yerini bulur ve Türk hakemliği ile ilgili sadece hakemlik olarak bakmamak lazım. Futbolun tüm paydaşları bu konuda sorumluluklarının gereğini yerine getirme içerisinde biz nerede ne yapmamız lazım hep beraber düşünmemiz lazım. Bunun sorumlusunu bütün paydaşlar olduğunu bir defa daha burada belirtmek istiyorum ve hakemimize geçmiş olsun diliyoruz. Ümit ederiz ki bu tür şeyleri bir daha konuşmayalım.
Sayın Aradınız mı kendisini?
Çok teşekkür ediyorum.
Konuştunuz mu telefonla?
Görüştüm, bilinci yerinde tedavi ilgili gerekli müdahaleler yapılıyor.
Nasıl durumu?
İnşallah yarın daha iyi haberlerle sizlere paylaşmaktan mutluluk duyacağız.
Sayın Büyükekşi, anlaşılması için son kez soruyorum. Bu hafta sonu Türkiye Süper Lig ve alt liglerde maçlar oynanmayacak mı?
Hayır. Süresiz olarak maçlar tatil edilmiştir.
Süreyle ilgili belli bir periyodunuz var
Sayın Başkanım.
Biz şimdi
mı? Bir ay, 2 hafta, 3 hafta.
önümüzdeki günlerde bunlarla ilgili açıklamalar yapacağız. Yarın bir hakemimizi ziyaret edelim. Tekrar toplanacağız. Yönetim kurulu, bakın gecenin 1.30'unda bütün yönetim kurulumuz burada. Sağ olsunlar. Biz sorumluluğumuzu biliyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu önemli konuda çok önemli kararlar alıyor. Bu kararları alırken de tüm kulüplerimizin şu anda desteği, sağ olsunlar hepsi geçmiş olsun dileklerini ilettiler. Aynı sorumluluğun devam etmesini bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, son olarak şunu sormak istiyorum. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte Sayın Bakanlarımız, Spor Bakanı, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı olaya müdahale oldular, açıklamalar yaptılar. Toplantı esnasında başka görüşmeler oldu mu? Sizin toplantısına katılan resmi erkan oldu mu efendim?
Sayın Cumhurbaşkanımız aradı beni. İçişleri Bakanımız aradı. Gençlik ve Spor Bakanımız aradı. Onlar da gerekenleri söylediler. Hukuki olarak zaten biliyorsunuz özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız ve ilgili bakanlarımız, Adalet Bakanımız tweetlerde gerekli açıklamaları yaptılar. Biz de toplantıda olduğumuzu söyledik.
Başarılar dilediler ve gereken çalışmaları yapıp kararımızı alacağımızı söyledik. Onlar da bütün kararlarda bizi desteklediğini özellikle belirttiler.
Ankaragücü Kulübü'nden tabii yönetiminden arayan konuşan oldu mu? Çünkü onlar resmi sitelerinde açıklama yaptılar konuyla ilgili ama
Hayır, yok. Bizi sadece Kulüpler Birliği Başkanı ve bazı kulüplerimiz ve diğer başkanlarımız, bazıları mesaj attılar, bazıları telefon açtılar.
Sayın Ali Koç ve Başkanlığı.
Hepsi, çünkü bu gerçekten hakemimize atılan bir yumruk, hele hele yere düştükten sonra bir de tekmelemek çok utanç verici bir olay. Gerçekten utanç verici bir olay. Ben tüm kamuoyunu yarın bu olay kesinlikle unutulmaması lazım. Bir hafta sonra, 10 gün sonra hiçbir şeyin eskisi gibi olmaması lazım. Artık sözün bittiği yerdeyiz. Bunları lütfen sizler de prim vermeyin. Popülizm yapmayın. Burada bu daha büyük olaylara sebep olabilir. Hepimiz bundan Türk futbolu olarak zarar görebiliriz. Onun için bir barış ortamını mutlaka hepimizin desteklemesi lazım. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, UEFA'dan sizinle temasa geçen oldu mu?
Cezalar da o ölçüde mi olacak?
Sayın Ceferin veya UEFA'dan başka bir yetkili sizinle temasa geçti mi?
Yok, bu saatte şu anda geç, onlar yarın bizle temasa geçerler.
Başkanım, men konusu gündemde mi? Spordan men ya da futboldan men.
Bunları bizim biliyorsunuz gerekli cezaları Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi vermiyor. Bizim kurullarımız var. Disiplin kurulumuz var, tahkim kurulumuz var. Yarın bunları bizim hukuk müşavirliğimiz sevk edecek. Onlar da gereken en ağır cezayı verecekler.
Başkanım, akla gelen kötü sorular var.
Oldu.
Yani şu anlamda uluslararası organizasyonlarla ilgili bir takım sıkıntılar yaşanabileceği konusunda işte yorumlar yapılmaya başlandı.
Olgu.
Uluslararası alanda Türk futboluna, ülkemize yansıması konusunda endişeleriniz var mı efendim?
Yok, şu anda öyle bir endişemiz yok. Ama önemli olan biz önce hakemlerimizin bu konuda sahipsiz olmadığını, hakemlerimiz Türkiye Futbol Federasyonu'nun maçların yapılması için en önemli paydaşıdır. Biz özellikle bu gece bunu belirtmek istiyoruz. Hakemlerimize bütün kamuoyunun saygı göstermesini istiyoruz. Özellikle küfüre ve şiddete hayır diyoruz.
Sayın Başkan, hakemlerin maçlara çıkmama talebi oldu mu?
Evet.
Başkanım.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler.
Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi.